Merhaba.
Hemen buradan çıkmamız lazım.
Çıkalım buradan, çıkalım.
Yani üç bilim insanı daha var. Ben sadece projenin bir parçasıyım. Bunlar polis değil.
Abi sevkiyat tamam. Paralar hesaba gönderildi.
Mühendisler sağ salim bir şekilde bir araya geldi.
Maalesef telefondaki ses yapay zeka ile yapılmış. Kraliçe elimizde. Operasyon başarılı.
Teşkilat pazar akşamı yeni bölümüyle ekranlara geldi. Selen konusuyla başlamak istiyorum. Son sahnelere doğru, hatta son sahnede daha doğrusu Uzay Selen'in öldüğünü, ses kayıtlarının yapay zeka yoluyla yapıldığını söyledi. Altay'ın hain olmadığını, bir plan yaptığını söylemiştik ve bu doğru çıktı tabii ki. Her şey Kate'i ortaya çekmek için yapılmıştı dediğimiz gibi. Operasyonlar çok güzeldi. Özellikle e, bu profesörleri koruma operasyonları vesaire. Korkut ve Hamdi Suat'a güzel bir hamle yaptı ve masaya girmeye hak kazandı. Son bölümde bunlar olmuştu. Şimdi benim tahminim Kate yakalansa bile içeri girmez, çünkü bu ekip makinisti bile elinden kaçırmıştı. Bu Kate makinist gibi değil, çok güçlü bir karakter olarak bize lanse ediliyor. Ee, Selen konusuyla devam edelim. Bu karakter öldüyse yani jenerikte ve Wikipedia'da ne işi var? Yani bana göre kaldırılması lazım. Yani burada mantıksız bir davranış sergiliyor bu dizi. Hamdi'nin e, Tufan'ın teklifini kabul edeceğini düşünüyorum. Çünkü Tufan izlemeyenler için son bölümde Hamdi'ye işte bir iş adamını gösteriyor ve diyor ki bunu öldür, ben sana diyor çok para vereceğim diyor. Çünkü Hamdi'nin bunu ben e, kabul edeceğini düşünüyorum. Çünkü hani masaya para, para kazandırması şart. E, yani benim tahminim bu tabii ki. Teklifi kabul eder mi etmez mi onu artık bütün bu dediklerimizi bölümlerde öğreneceğiz dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Bu bir fragmansız analizi. Fragman çıkmadı henüz. E, ve Allah'a emanet olun.